Arkadaşlar merhaba. İnşallah ışığı ayarlayacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün artıkın çekeyim dedim, artıkın vlog başlayayım dedim. Bayağı ara verdim. Bir, bir ay falan, bir buçuk ay falan çekmedim vlog. Artık çekeyim dedim. O arada ben küçük oğlumu askere yolladım. Biraz herhalde onun şeyi oldu üstüme. Böyle bayrağımızı da astık cama. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle gözüküyordur herhalde. Her askere giden asıyor ya şöyle. Yani tabii ki biraz akşamüstü oldu. İnşallah ayarlayabilirim ışığı. Işıkları yaktım ama herhalde ayarlanır ışıklar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bu hastalık bilmiyorum vallahi, etrafımdaki herkes yavaş yavaş geçiriyor koronayı ama bilmiyorum, inşallah biz bakalım ne oluruz. Geçirir miyiz, geçirmez miyiz? Ben şöyle biraz oturayım. Biraz konuşalım. Tabii ben bu arada torunlarla, kızlarla, e, bebekler var. İki tane torun var. E, üçüncü, dördüncü yolda. Küçük kızımın üçüncü, büyük kızımın ilk. Vallahi işte onlarla aşırı neşir. Uğraş dur. <laughs> Annelerin işi ne? Yani oraya git, buraya git. Zaten evde durmaya bile fırsat olmuyor bazen. O arada da işte sürekli elimde el işi. Biraz kızlara yaptım. Battaniyeler falan, bebek battaniyeleri. Onları bitirdikten sonra bir de tabii ki <laughs> dışarıya ördüm. Şu an elimde gene birkaç tane var. Onları da birazdan herhalde paketleriz. Yarın Tekirdağ Şarköy'ün Cuma Pazarı. Ee, benim kardeşimin eşi pazarcılık yapıyor. Ona veririm herhalde. İnşallah onları da yarın satar. Biraz katkı. Bu pahalılıklarla bakalım nasıl başa çıkacağız arkadaşlar. Siz nasıl başarıyorsunuz? Ben tek başıma çok zor oluyor. O kadar zor ki. Yani çocuk asker. Allah yardımcımız olsun bu pahalılıklarla. Bir markete gidiyorsun. yüz lira, yüz liraya iki parça, üç parça bir şey alıp eve geliyorsun. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Yani öyle yapacak bir şey yok.
Yani ben de şimdi şeyleri paketleyelim beraber biz. Hem biraz hasret gideririz. Hem de paketleri yapalım. Hem size göstereyim ördüklerimi. Şöyle koyayım bunu buraya. Arkadaşlar inşallah ayarlarım. Şöyle herhalde gözükür tabii ki. Şimdi ben size göstereyim şöyle arkadaşlar. Şöyle bir pembe battaniye ördüm. Bakalım satabilirsek. Satamazsak da dursun, hediye getiririm. Boş durmayayım diye. Şöyle bu pembe battaniye. Tabii takım yapacaktım bunu da. Olmadı. Yünü yetmedi bunun. Dört taneymiş. Takım derken hırkasını falan da örüyorum arkadaşlar yanına. Salapetini falan da örüyorum. Şöyle göstereyim size de. Bu da beyaz battaniyemiz. Şöyle. Bakalım inşallah bunları da yarın belki satar. Eş, kardeşimin eşi. Şunları şimdi böyle paketleyeceğim zaten. Bakalım kısmetse satılır. Hırkamız nasıl? <laughs> Arkadaşlar. Şöyle tabii torunlara da ördüm. Onlardan, bunlardan. Sade satılık değil yani. E ne yapalım, elimizden gelen bunlar. Bunları yapmaya çalışıyorum. Şöyle salapet. Yeni doğan tabii ki hırkayla salapeti. Şöyle. Bunları bağlamasam da olur aslında da. Şöyle yaparım. Şöyle dursun. Hırkayı da çözerim. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunları biz paketleyelim. Şöyle de lif yaptım. <laughs> Bebeğe. Pembeden kalmadığı için yapamadım arkadaşlar. Beyazın yaptım da pembenin olmadı. Şimdi ben bunları bir paketleyeyim. Artık yavaş yavaş vlog çekmeye başlarım inşallah. Allah'ın izniyle. Gün aşırı çeksem de olur da. Bakalım kısmet. Şimdi şunları ben şöyle bir paketleyeyim. Yarına hazırlı olsun. Şöyle gittim poşetler aldım arkadaşlar.
Şeffaf gözüksün içi diye. Tabii yapışkanlarını söktüm az önce. Kolay olsun diye şöyle şunları yapalım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Günler nasıl geçiyor? Bizim günlerimiz, benim günlerim böyle geçiyor. Evde, torunlarla, el işi. Şu battaniyeyi şöyle bir ayrı paketleyeyim. Şöyle koyayım. Şöyle hırkayla da salapeti bir yere koyalım. Nasıl olmuş ama hırka çok güzel oldu, küçücük. <laughs> Hoşuma da gidiyor örerken. Küçük ya. Büyüklere pek sevmiyorum örmeyi. Bebeklere satılırsa satılır, satılmazsa da artık kısmet. Birine hediye gider. Ne yapalım? Böyle yapalım. Şu lifimiz de, lifimiz de çok küçük oldu ama olsun. Yeter. Şöyle koyalım. Bakalım. Havasını almadım. Tabii ki şişti. Arkadaşlar çok soğuk oldu havalar. Burası Şarköy. Kar da yağmadı. Her yere kar yağdı. Bizim Şarköy'ümüze yağmadı. Ne hikmetse anlayamadık. Her yere yağdı. Bir buraya yağmadı. O kadar bekledik yağsın diye çocuk gibi camlarda. Ha yağdı ha yağacak. Ama yağmadı bir türlü. Şu pembe battaniye de çok güzel oldu ama ipi azdı. Şöyle. İnşallah bakalım kim alırsa güle güle kullansın, satılırsa inşallah. Satılmazsa da hediye gider. Hiç sorun değil. Ama tabii satılırsa iyi olur. Yani. Çünkü her şey ateş pahası. Bayağı bir pahalılık var. Şimdi bunun havasını alamadım. Şiş duruyor. Şöyle çıkarayım.
Oldu herhalde. Heh. Allah'ın izniyle. Yarın bunları vereyim ben damada. Bu gece de getirsem olur. Yani böyle güzel oldu. <laughs> İnşallah satılır. Bakalım. Kısmet. Yani. İnşallah artık gün aşırı vlog çekmeye başlarım arkadaşlar. Bayağı bir ara verdim. Tabii ki. Ama işte çocuk askere gitti derken. Tabii bu arada da biraz izine de geldi. Rahatsızlanmış. Onu da yeni yolladım işte, iki gün oldu. Yerine ulaştı Allah'ın izniyle. Mayıs gibi gelir herhalde artık. Üç ayı falan var daha. Üç aylık askerdi zaten. Altı ay şimdi askerlikler çok uzun sürmüyor. Mayıs gibi gelir inşallah. Bakalım. Hayırlısıyla inşallah bitirir askerliğini. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. İnşallah beğenerek izlemişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.